Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sağlıklı bir salata yapıyorum. Ayrıca rejim yapanlar için bir öğün olarak da geçiyor bu salatam. Şöyle öncelikle yarım kilo süzme yoğurdum var. İçerisine önce sosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. iki yemek kaşığı tahin var ve zeytinyağı kullanmıyorum. Tahinin birikmiş susam yağını kullanıyorum bu salatada. Çok sağlıklı, şifa bir salata oluyor. Tatlı kaşığı tuzum var içerisine. üç diş sarımsağım var içerisine. Yarım limon sıkıyorum üzerine ekşi olarak. Siz dilerseniz az olursa, limonum benim çok sulu olduğu için yarım. Bir limon da sıkabilirsiniz. Tercih size ait. Fakat benim limonum çok sulu bugün. Neredeyse üç yemek kaşığı limon suyu bakın çıktı. Şimdi blenderla hepsini birlikte güzelce karıştırıyorum. Şimdi hepsini birlikte karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi güzelce karıştı. Tahinle yoğurdum, sarımsağımı ezdim. Bu aşamada yarım demet maydanozum var. Yarım demet maydanozumu blenderla parçalarak bu sosumu yedireceğim ve sosum renkli olacak, yeşil olacak. Arkadaşlar yeşil sosumuz şu anda hazır. Şimdi sebzelerini doğramaya başlayacağım. iki yemek kaşığı susamım var. Benim susamım yerli, bakın rengi farklı. Bu yerli susamımız. İthal susamlar beyaz oluyor. Onu çok kavurmanız gerekiyor. Fakat bu yerli susamı şimdi bir iki dakika kavuruyorum bakın. Arkadaşlar bakın patır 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 susamımız şu anda sıçramaya başladı. Bu kavrulduğunu gösterir. Ocağımızın altını hemen kapatıyoruz ki susamımız kararmasın. Hemen ben bir porselen kabı alıyorum. Havuçlarım için robotta şu tarağı taktım bakın. Şimdi e, rendeleyeceğim havuçlarımı fakat bir sırrını göstereceğim size. Havuçlarınızı bu şekilde koymayacaksınız rendelemek için. Bu şekilde koyacaksınız. Daha şöyle keseyim ben.
Ölçü bu arkadaşlar. Bu şekilde. O zaman bakın, önce hepsini şu şekilde dolduruyoruz. Sonra üzerine bastırıyoruz. Arkadaşlar, havuçlarınızı eğer bu şekilde çekerseniz bakın şöyle gösteriyorum. İnce uzun oluyor. Şekil ne kadar güzel oldu. Şimdi sosumun üzerine önce havuçları ilave ediyorum. Sonra mor lahanamı aynı şekilde çekeceğim. Mor lahanamı yıkadım. Dış kart yapraklarını attım. Şimdi mor lahanamın bu kısmını kullanmayacağız. Bu kısmı, kök kısmı sert olur. Salatada güzel olmaz. Benim kullanacağım şu kadarını kullanacağım. Bakın uç yapraklarında o kalın burada kalacak. Bunu turşu yapacağım. Lahana, mor lahana turşusu. Benim kullanacağım yer burası. Şimdi bunu robotuma girecek şekilde ayarlıyorum. Yine robottan çekeceğim. Dilerseniz eğer robotunuz yoksa şu şekilde de ince ince kesebilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi çekmiş olduğum mor lahanadı. Şöyle arkadaşlar bakın. Mor lahanayı biraz daha ince çektim. Çünkü şey e, sert olduğu için. Şimdi yarım limonla bunu biraz e, sulandıracağım. Şöyle üzerine limon sıkıyorum yarım. Güzelce karıştırdıktan sonra salatama ilave ediyorum. Biraz yumuşatıyorum bakın. Tamam, bu kadar hazır. Şimdi sosum, havucum, mor lahana. Bunu davet sofralarınızı, iftar sofralarınıza yapın. Çok güzel oluyor. Bir de lahana e, dokunmuyor arkadaşlar. Çünkü içinde tahin olduğu için bu lahana salatası mideye hiç dokunmuyor. Şimdi geldi sıra beyaz lahanaya. Beyaz lahananın da yine dip kısmını kullanmayacağım. Uç kısmını kullanacağım. Yarım lahana. Küçük yarım lahana kullanıyorum. Lahana, e, mor lahana sert olduğu için robottan geçirdim fakat bunu geçirmiyorum. Şöyle incecik incecik doğruyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şifa sağlık salatam şu şekilde beyazı hazır. Mor lahanası hazır. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Renk cümbüşü ve ayrıca havuçları içerisinde tahin ve susamın kendi tahinin özel susam yağı olduğu için bu salata hiç mi hiç dokunmuyor arkadaşlar. Şimdi kavrulmuş olduğu, kavurmuş olduğumuz susamı içerisine ilave ediyorum ama hepsini ilave etmiyorum, yarısını. Yarısını da bir yemek kaşığının içine bakın. Kalanı da her servis tabağına süs olarak ilave edeceğim. Şimdi bu işte mutlaka eldiven giyin. Çünkü mor lahana bakın çok kötü boyuyor ellerinizi. Bu sosu her yerine güzelce eşit şekilde gelecek şekilde karıştırıyoruz. Şimdi Ramazan olduğu için ben size tadım yapamayacağım. Fakat lütfen siz bana yazın bunun lezzetini ne kadar muhteşem olduğunu. Evet arkadaşlar, salatamız bu şekilde hazır. Şimdi sunum yapacağım. Eğer bu güzel tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Bu güzel sağlıklı salatayı hepinize öneriyorum.